Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar. Evet, farklı bir haberle yine karşınızdayız. Dikkat, boğa çıkabilir, artış eğilimine giren şirketler alternatif yatırım araçları serimizde devam ediyor. S and P beş yüzdeki ayı düşüş, ayı piyasasının kırılmasıyla bazı şirketlerden hareketlenmeye başladı. Yani düşüş beklentisi arkadaşlar kırıldı gözüküyor ve bu şirketler boğa, yani artış beklentisine pozisyon almak için F E D'den bir sinyale ihtiyaç duymuyor gibi görünüyor. Yatırımcılar on üç on dört Haziran'daki F E D toplantısından ne gibi kararlar çıkacağına dair Merkez Bankası'ndan gelecek sinyalleri yakından izliyor. Nasıl biz Borsa İstanbul'dan e, şu anda yirmi iki Haziran'ı bekliyorsak arkadaşlar, bunu geçen ay hiç beklemiyorduk mesela, değil mi? Ama bu ay özel olarak bekliyoruz. E, nasıl bir faiz kararı verileceğini ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Aynı şekilde de Amerika'daki on üç on dört Haziran'daki F E D toplantısı da bu kadar önemli. Çünkü artık faizler ne olacak burada da net bir şekilde gösterecek. Belki de Amerika faizleri artık biz durduruyoruz, e, yükseltmiyoruz diye bir e, karar çıkmaya başlayacak ama Türkiye'de nasıl çıkacak? Onlar başka tarafa, biz tabii farklı tarafa gidebiliriz. E, bu yüzden Amerika borsalarına yatırım yapan arkadaşların on üç on dört Haziran'daki F E D toplantısını beklediğini biliyoruz. Ve çok önemli kararlarla e, belki de diyor ki burada verilen hisseler bur-, buradan gelecek bir habere bile ihtiyaç yok. Tam anlamıyla bir boğa sezonunda. Wall Street enflasyonun gözle görülür bir şekilde azaldığına dair işaretler gösterdiğine ikna olmuş gibi görünüyor. Bu da Fed'i şahin yorumlarla para politikalarına sıkılaşma eğilimi de olsa duraklamaya itebilir. Ancak bu önemli kararın öncesinde hisseler halihazırda yükselmeye başladı. Bazıları önemli teknik düzeylere ulaşacak iyi momentumlar yakaladı bile. Bu hisseleri ayırt etmek için S and P beş yüzde son beş seansta elli günlük hareketli ortalamasının üzerinde işlem gören hisseleri inceledik. Bu hisseler elli günlük hareketli ortalamaları henüz iki yüz günlük hareketli ortalamaların geçmediği için ileride daha fazla yükselişin habercisi olabilir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, programda sıkıntı olabilir. Prudential Financial, Empanator Corporation, Morgan Stanley, Franklin Research, Boston Properties, U S A, U S Bancorp, Comerica, United Renters, Truist Financial, Huntington Beachhead, Hiban. Bunu bu hisseyi daha önce de bir, e, bununla ilgili bir haber de yapmıştım. P N C, Caterpillar, Caterpillar, State Street, General Motors, Bank of New York Mellon, Heartpeak Properties, Dish Network, Huntington Ingalls Industries, H I, bu da alanda oldukça önemli bir hisse. Citizens Financial Group, Fox bildiğiniz hisseler, Match Group. Haziran ayında son beş işlem seansında seksen iki nokta yetmiş dokuz dolar düzeyindeki elli günlük hareketli ortalamasını aşan Prudential Financial için analistler daha da artış bekliyor. Hisseyi izleyen bu analistlerin yüzde altmışı ortalama doksan bir nokta doksan üç dolarlık on iki aylık ortalama hedef fiyatla şirkete tut notu vermiş. Evet, seksen iki nokta yetmiş dokuzdan doksan bir nokta doksan üç dolara çıkma hedefi vermiş. Ee, yüzde altmışı bu şekilde arkadaşlar. seksen iki nokta yetmiş dokuzmuş. Bakın bu artışlar dolar bazında olduğu için ve oradaki borsalar bizdeki gibi böyle sert sert dalgalanmadığı için normal ve yüksek karlı artışlar arkadaşlar. Yılbaşından bu yana yüzde on nokta üç değer kazanan Fox'un elli günlük hareketli ortalaması ise yirmi dokuz nokta doksan yedi dolar üzerinde. Zaten yüzde on üç, on nokta üç kazanmış. Ancak hisseyi izleyen analistler karışık bir görünüme sahip. yüzde elli sekizi şirketin notunu tut, üçte biri ise al olarak belirlemiş. Evet, zaten bilinen bir şirket ve kış aylarında, e, yükselen bir şirket aslında. Onu da söyleyeyim Fox. E, ve, e, yılbaşından bu yana yüzde on nokta üç değer kazanmış. General Motors, e, General Motors da arkadaşlar diğerlerine göre analistlerin görece ılımlı bir konum aldığı şirket olarak öne çıkıyor. Yılbaşından bu yana yüzde altı yükselen hisseyi izleyen analistlerin yüzde elli altısı şirket için al diyor. Evet, şu listeyi şöyle bir tutalım. Siz bu şirketleri incelemenizi tavsiye ederim. Ee, bunlar boğa sezonunda Fed'in herhangi bir kararını beklemeden yükselebilecek potansiyeli olan elli günlük hareketli ortalamaları henüz iki yüz günlük hareketli ortalamaların geçmediği için ileride daha fazla yükseliş, yükselebileceğini varsayılan hisseler arkadaşlar. Olay bu. Yani elli günlük durumları iki yüz günlük durumların geçmemiş. Bu yüzden Fed'in bir kararı bile gelmesi, Fed'in kararını bile beklemeden yükselebileceği varsayılan hisseler. Lütfen kendi araştırmalarınızı güzel yapınız ve ona göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Buradaki bilgileri de bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Bize destek olmak için de kanalımıza katılabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yorumlarınızla, beğenilerinizle bize de destekçi olabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.